Evet, yeni video ile sizlerleyiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Büyük bir ihtimalle papağanımızın adı da Mahir olacak gibi arkadaşlar. Ve videoya geçelim. Evet, papağanımıza yavaş yavaş yaklaşıyoruz artık. Gel. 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 Aferin. Güven sağlamak biraz zor oluyor makavlarda. Şu an kafesin içine elimizi soktuk. Elden yem yediriyoruz. Büyük bir ihtimalle ileriki zamanlarda daha da iyi olacak aramız. Adı da bu gidişle Mahir oluyor. Çünkü en çok beğeni alan isim Mahir. Yani yavaşça Mahir demeye başlayabiliriz. Değil mi Mahir? Sabır arkadaşlar. Makav papağanlarına el alıştırmanın en önceliği sabır. Pes etmeden sabır. Tabii biz şu an biraz da kendimiz özgüven olarak korkmadan yanaşıyoruz. Gördüğünüz gibi bakın. Gördünüz mü? Artık gagasına kadar sevdiriyor. İleriki zamanda daha da güzel olacak arkadaşlar. Çünkü bilmiyorum, ilk geldiği videoyu biliyorsunuz. Bırakın yanına yanaştırmayı, kafesine yanaştırmıyordu. Şu an çok yakın bir şekildeyiz. Ya kısa bir süre sonra ilk temaslarımızı yapmaya başlayacağız. Yani süper gidiyoruz. Gerçekten süper. Mahir. Evet. Papağanımızın ikinci mama vakti. Gördüğünüz gibi. Evcilik artık. Gel. Bu sefer kafesin içine vereceğiz arkadaşlar. Yavaş yavaş evcilleştirmeye çalışıyoruz. Gel. Al bakalım. Gel. Hay maşallah, hay maşallah. Evet, her geçen gün güveni biraz daha artıyor bize arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ilk videoyla şimdiki arasında dağlar kadar fark var. Tabii şu anda biraz da bizde de korku var mı? Var. Hadi ısırırsa diye. Çünkü tamamen savunmasız bir şekilde uzatıyoruz. Ve sadece peletle besliyoruz arkadaşlar. Verselega ve enerji küpü karıştırarak veriyoruz şu anda. Herhalde ileride daha iyi güzel olacak yani.
Tabi bu alıştırmaları yavaş yavaş yapa yapa kendini sevmeye kadar gideceğiz. Şu anda kafesini artık bizi kabul etmeye başladı. Gagasını komple dolduruyor zaten her mama alışında. Gel buraya. Gel. Gel hadi bundan biraz daha al. Evet. Biraz da yemliğine koyalım. Herhalde bu gidişle de adı Mahir olacak arkadaşlar. Şimdiden Mahir diyebiliriz.
Ana bakalım.
Yalnız ısırılamazsa.